Devleti.
Türkçedeki karşılığı nasılsın demektir.
Nasılsın? Evet. Açığı iyiyim.
Türkçedeki karşılığı iyiyim demektir.
Sovşini.
Türkçedeki karşılığı ne yapıyorsun demektir.
Evet. Lalauyke.
Türkçedeki karşılığı buraya gel demektir.
Buraya gel. Upes. Upes.
Türkçedeki karşılığı otur demektir.
Otur. Vudep.
Türkçedeki karşılığı kalk demektir.
Kalk. Zıp.
Türkçedeki karşılığı babam demektir.
Babam. Vub. Senin baban.
Türkçedeki karşılığı senin baban demektir.
Evet. Sıp aykeka.
Bir daha alabilir miyiz bunu?
Sıp aykeka.
Türkçedeki karşılığı baban geldi demektir.
Sikaykan.
Türkçedeki karşılığı babam gidiyor demektir.
Gidiyor, evet. Abheduk. Kızın adı.
Türkçedeki karşılığı kız demektir. Apkaduk.
Sıpheduk. Benim kızım. Vupheduk.
Türkçedeki karşılığı senin kızın demektir.
Senin kızın. Sua.
Bir daha alabilir miyiz?
Sua.
Türkçedeki karşılığı ben demektir.
Sen. O nasıl da Va.
Bir daha alabilir miyiz?
Sen.
Vua'nın Türkçedeki karşılığı sen demektir.
Evet. Şua.
Türkçedeki karşılığı siz demektir.
Evet. Çörşence.